Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim.
İyileri sikiyorlar.
Bugün belediye binası 15, 3 inşaatçım ve laboratuvarım boşta. Klan savaşlarım var. Önce klan savaşlarımı yapıp sonra yükseltmelerim var. Onları yaptıktan sonra videoyu sonlandıracağım. Videoya geçmeden önce dostlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Şu yetiyi falan çıkartıp ejderlerimi alayım. Görünmezliklerim falan derken tamam. Klan kalem boş. İstek atsam dolar mı? Full balon. İstek atsam dolar bence. Evet, klan kalem doldu şimdi. Teşekkür ederim kalacıya buradan. Bire saldıracağım. Zor olsun, güzel olsun, bizim olsun. Saldırı. Şu nereden gidebiliriz? Kartal topunun oradan girelim büyük ihtimalle. Monolit'e kadar çıkarsak 10 numara olur. Saldıra basalım. Bütün her şeyim buradaysa direkt uzatmadan saldıra bastım. Hadi bismillah. Evet, şimdi önce şampiyon attım. Görünmezlik atsam mı? Yok, şu an atmayacağım. Birazcık şey olsun. Şurada atmaya başladım. 11, 12 tane görünmezliğim var. Bakayım neler yapacağız. Attım bir tane daha görünmezlik. Belediye binası 16 köy zor. Full bir köy. Ama bence üçleyebiliriz. Hiç zorlamayacağımı düşünüyorum. Tabii ki şampiyon bize ayak uydurursa. Klan kalesinde bombacı mı var lan? Yanlış yere gidiyorsun birader, yanlış yere. Lütfen beni, lütfen. Evet. Bok gibi yere gitti. Neyse, temizlesin bari burayı. Uf, canı bitti. Bu gördüğünüz gibi şampiyon yine bok gibi bir saldırı yaptık şampiyonla. Hiçbir alta yaramadı. Özelliğini kullansam ne yapar? Aynen böyle devam et. Buradan girmeyi düşünüyorum. Şöyle bütün ejderlerimi attım. Koruyucumu gönderdim. Okçu kraliçemi nereden atsam? Diğer hava püskürtücüsünün yönü neresi? Diğer hava püskürtücüsünü göremedim. Bu yüzden şuradan deponun oradan bırakırsam, şuradan bıraktım, özelliğini kullandım. Az çok işimize yaradı. Tam şuradan da Zeppelin ayarladım, gönderdim. Ejderlerim öldü. Özelliği de tam Zeppelin'e denk geldi. Çok güzel.
Barbar Kralı da şuradan atayım. Ordunun önünü kessin. Evet, Zeppelin gidiyor. Zeppelin belediye binasına ulaştı ve öfkeyi kullandım. Belediye binası düştü, 2 yıldız aldık. 3 yıldız gelmedi. Ordu burada eridi. Ordu bok gibi eridi orada. Şampiyonun bok gibi gidip salak salak şeylerin peşinde koşması beni deli ediyor ya. Evet, berbat bir saldırı ve %73'te kaldık. Şampiyonun halt yemeleri. Şöyle bunu dolduralım. Şimdi ikinci saldırıya geçiyoruz. İsteğimizi attık. Doldursunlar, hemen ikinci saldırıya geçelim. Evet dostlar, şöyle klan kalesini hemen doldurdum. İkinci saldırımıza geçelim. İkinci saldırımızı ikinci köye kullanacağız. Üçlerim gibi geliyor. İnşallah tekte veya ikide kalmam. Şampiyon gayet sinirim bozuyor bu aralar. Şimdi buradan atarsak kaya saçar falan alırız ve monoliti falan alırız gibi geliyor. Saldır. İnşallah sıçmazsın şampiyon. Evet, şöyle attım, birazcık daha içeriye doğru yönlensin. Çünkü oradan atarsam okçu kraliçenin okçunun peşine gidecekti. Yine gidiyor. Ya sabır ya.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
Hadi kaya saçara git. Güzel. Şu an iyi, fena değil. Görünmezlik de attım. Büyü kulesi aktif oldu. Büyü kulesi can sıkacak. Bir tane daha attım. Buradan bence diğer şeye gitmesi lazım. Burada hava patlayıcısından monoliti falan gider. Lan kaçırdık, özelliğini kullandım. Çok güzel. Fena değil şu an. Çok güzel yürüdü bence. Ama şu zehir kuleleri birazcık başımızı derde sokabilir. Bak şimdi gitti, onlarla uğraşıyor. Uğraş lan. Bok var orada. Takıl orada amına koyayım. Şuradan saldırıyı başlattım. Bütün orduyu buradan gönderdim. Okçu kraliçeyi tam şu ters köşeden altın madeni oradan bırak böyle kullandım. Bir altı da yaramadı. Büyük koruyucu attım. Arkasından Zeppelin, arkasından Barbar Kral. Zeppelin çıkarken kullandığım özelliğini, buradaki orospu evladı bizim canımızı çok sıkacak. Orospu evladı. Evet. Belediye binasına ulaşacak mı? Ulaşacak gibi. Öfkeyi de bastım. Belediye binası inecek. Tam da yerinde şey ulaştı bize. Oğlum bize şans mı var lan? Belediye binasını alın hadi. Heh. Barbar Kral'ın üzerinde kullandım. Bence 3 yıldız.
Siz ne diyorsunuz? Bence 3 yıldız. Süreden patlamazsak. Bu kadar ejderha var, patlamaz herhalde. Burada zehir kulesi aktif olsa. Evet, çok güzel. Onun süresi ne kadar? Bir dakikayı falan bulur galiba dolma süresi. O arada ejderlerim herhalde halleder orayı. Çok güzel şekilde 3 yıldızımızı aldık. Uzun zamandır klan savaşlarında 3 yıldız atamıyorum zaten. Psikolojim çok bozuk ya.
Psikolojim yerinde değil diyorum. Böyle mi yani yan çıkılıyor? Böyle mi arkadaşlık oluyor yani? Böyle mi yani?
İyi, güzel oldu bu. 3 yıldız şey gibi oldu. Şekerleme gibi oldu. Bayram şekeri. 10 numara 5 yıldız bir savaş. 10 numara bir savaş yaptık. Çaktırmadan yıldıza bakın. Sol üst köşeye. Neyse, şimdi yükseltmelerimize geçelim dostlar. İnşaatçılarımın süresi azalmış ve 3 tane inşaatçım boşta. Önce laboratuvara gelip basıp kitapla bitirmek istiyorum. Kitapla da burada en çok kullandığım tabii ki de ejder ordusu kullandığım için ejderimi basıyorum. Kitapla ejderi bitiriyorum kitapla. Büyü olarak da galiba buradan klon büyüsünü fulllemeyi düşünüyorum. Klon büyüsü kullanıyorum çünkü. Yani yok, kullanmıyorum aslında. Neyse, şimdi onu bir laboratuvar boşta kalsın. Ganimet toplayalım. Duvarlarım full. Şu etkinliğe gitmesi ne kadar var? Çok var mı? 3 gün var. Şimdi bu ganimet boşa gitmesin değil mi? 3 gün var. 3 gün varsa. Duvar falan basarız. Şuradan duvar basayım. Hazine var mı? Boşal lan hazine. Şuradan bir duvar basayım. Bir de duvar yüzüğüyle basayım şurada. 2 tane duvar yüzüğüm var mı? 2 tane basabiliyor muyum? Basamıyorum. Kaç duvar yüzüğüm kaldı? 2 tane. Neyse, güzel. Şimdilik ne yapıyoruz şimdi? Evet. Önce monolit'e gidip basıyorum ben. 200.000 kara iksire. Monolit gitti. Şimdi hazinemiz boştaydı. Kaya saçarları basabilirim. Kaya saçarları basayım. Ağır savunmalar. Bir tane bastım. Bir tane basamıyorum. Niye? Çünkü ganimetim eksik. Nereden bulabilirim ganimet? Buradan var mı? Tabii ki de var. Olmaz mı? 4,5 milyon almadım. 3 milyon yok mu ya? 4,5 milyonlar var hep. 4,5 milyon çok fazla. Olsun, aldık bir tanesini. Burada bunları da basabiliriz 8 milyona. 6 gün 9 saat diyor.
Bir tane büyük kulesi basayım. Çünkü hani zehir büyüsü kullanırız. İnşaatçılarım bitti. Ne basabilirim? Araştırmaya gelip. Şimdi bence o iksir kitabıyla burada kahraman kitabını açtığım zaman bu neydi? Büyük kulesini basacağım ya yarın sabah. Büyük kulesini büyük fabrikasını basacağım yarın sabah. Bunu açarım. Canlandırma büyüsünü basarım. Kahraman iyileştirme 60'mış. Bu çok işimize yarar. Bunu yükseltiriz. Neyse dostlar, bu video bu kadar olsun. Yo. Aslında hemen araştırmaya girip bir şey basayım da basayım. 4 milyonluk bir ganimet alayım buradan. 4 milyon hemen alalım bunu. Ne basabiliriz? Ne işimize yarar? Klon işimize yarar. Klonu basalım. Kitapla bitirmeyelim. 2 tane de burada şey olması lazım. Hızlandırayım. 3 tane varmış. 3 tane varmış. 3'ünü de bastım. 10 numara oldu benim için. Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim dostlar. Bayağı bol yükseltmeli bir video oldu. Evet, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.